alt eski gebraucht kullanılmış neu yeni das auto ist alt araba eski ya da kısaca es ist alt o eski das auto yerine dası es'leksaltıyoruz o eski das auto ist neu araba yeni ya da kısaca artikel das olduğu için es'e dönüştürüyoruz es ist neu o yeni Das Auto ist nicht neu. Araba yeni değil. Es ist gebraucht. O kullanılmış. Groß, büyük. Klein, küçük. Toya, pahalı. Billig, ucuz. Die Villa, das Haus. Die Villa ist teuer. Villa pahalıdır. Evet, D olduğu için artık D'yi Z' olarak kısaltıyoruz. Bir öncekinde das auto'yu S olarak kısaltmıştık, yani daslarda S, dilerde Z. Die Villa ist teuer, Z ist teuer. Die Villa ist groß, Villa büyük. Klein, küçük. Das Haus ist klein, ev küçük. Das Haus ist billig, ev ucuz. Ya da kısaca Es ist billig. O ucuz. Hemen soruya geçelim. Fiilimizi baş alıyoruz. Villa pahalı mı diyelim. Ist die villa toya? Ja, sie ist toya. Ist das Haus billig? Ja, sie ist billig. Neu und alt, yeni ve eski görmüştük ve gebraucht. Der Fernseher ist alt, Er ist alt. Der Fernseher ist neu. Er ist neu. Dün und dick. Daha önce dün ve diki, dün zayıf, dik şişman olarak görmüştük. Das Buch ist dünn. Kitap zayıf olmaz tabii ki. Kitap ince. Das Buch ist dick. Kitap kalın. Das Buch ist nicht dick. Es ist dünn. Das Buch olduğu için kısaca es ist dün dedik. Tabii ki burada biz yine das Buch ist dün diyebilirdik. auf zu offen geschlossen. auf ve offen açık, zu ve geschlossen kapalı anlamındadır. Die Tür kapı. Die Tür ist auf. Kapı açık. Ditio ist SU Kapı kapalı. Yine burada Ditio ist geschlossen. Kapı kapalı anlamını taşımaktadır. Ditio ist nicht auf. Kapı açık değil. Sie ist SU Artikeli die olduğu için sie olarak kısalttık. Sie ist zu. O kapalı. Tabi burada sadece kapı için düşünmeyeceğiz. Aynı zamanda mağaza, dükkan, havuz kapalı diyebiliriz. Örneğin Supermarkt. Der Supermarkt ist geschlossen. Burada süpermarket kapalı anlamında. Hemen sorumuzu soralım. Fiilimizi başa alıyoruz. Kapı açık mı diyelim? Ist die Tür offen. Kapı açık mı? Ya da kapı kapalı mı? Ist die Tür zu. Ja, die Tür ist zu. Ja, die Tür ist offen. White uzak, na yakın. Amerika, Kemer. Kemer Antalya'nın bir ilçesi. Amerika uzak diyeceğiz. Amerika ist white. Kemer yakın diyeceğiz. Kemer ist na. Ancak biz burada na kelimesinden daha çok ist nicht white kullanırız. Nicht white uzak değil. Genelde kullanım bu şekildedir. Kemer ist nicht weit. Peki Kemer Antalya'dan uzak değil dersek Kemer ist nicht weit von Antalya. Evet, Antalya'dan von Antalya. Ist nicht weit von Antalya. Hemen sorumuzu soralım. Ist Kemer weit von Antalya? Kemer Antalya'dan uzak mı? Ist Kemer weit von Antalya? Ist nicht weit von Antalya.